Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha, ha geldi.
<laughs> Yayın ayarları. Dur, yayında sesimi kapayacağım.
PlayStation'dan benim de sesim kapı. Yayın niye durduruldu?
Ha, sana gelmiyor. Sen dur. Dur, sen ayarlamaya çalışıyorum şu anda.
Sen, zaten, sen kendi sesini kapayınca benim sesim falan da gitmiyor değil mi?
Seninki gelmiyor diye biliyorum ama neyse. Şu an izliyor musun?
Yayın durduruldu diyor. Tekrar davet ediyorum. Yani yayın durdurmuşsunuz. Öyle diyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
E sen oyundan mı çıktın? Heh, buradasın.
Hayır. Gir bir oyuna bakalım.
Bir dakika. İzleme atamıyorum.
Nasıl ya?
Dur. Yayın... Al. Dur bekle o zaman ben de şuradan. PlayStation'dan canlı yayın. Heh. Senin yayının ismi ne?
Bilmiyorum ki. Nasıl bakacağım?
Ha. Ha, buldum seni. Giriyorum şimdi.
Ben girince göreceğim mi?
Hı hı.
Bir kişi var şu an. O ben miyim acaba?
Bekle. Aynen. Rogue Company oynayan tek sensin galiba.
Onu demiyorum. Yayında sadece bir kişi var.
Ha, girdim.
İki olmadı.
Girdim de kaliten senin taşacak gibi, bu ne?
Heh, tamam.
Aa, Mina kuyumcu falan mı?
Bu kim? Kayra. Bir saniye. Kuzenim geldi lan. <laughs> Y T. İlk o gelmiş senden önce. Girdin mi şu an yayına?
Bir dakika. Ben şu an giriyorum. Yani girdim girmesine de.
Ben Mina yaz diye. <laughs>
YouTube'da görün.
Mina hemen yayın yaptığımı görmüş ve izlemiş resmen ya. Mina, Mina'nın da PlayStation var.
<laughs>
Kız olmasına rağmen. Dur hemen. İlk ben geldim.
Dur ben şimdi YouTube'dan yayına giriyorum yani şeyden gireceğim.
Sen de mi yayın açıyorsun?
Bildiğin YouTube'un. Ben ben senin yayınını.
Oo.
Şu an yayına ses gitmiyor değil mi?
Gitmiyor. Ben ilk geldim.
Hayır. Ben yine bizi duyamıyor.
Dur bakayım. Şu an ben Mina'yı arıyorum. Yayınım Yayınımı nereden gördün?
Bildirim geldi.
PlayStation'da mıydın?
Ne? Yok.
Ha, YouTube'daydım. YouTube'daydım. Zaten YouTube'da açtım yayını. Arkadaşım e, oyunu görmek istedi. Ben de bunun için yayın açtım.
Ben de bunun için yayın açtım.
Şu an yayında mısın?
Yayında mısın?
Ben şu an gibi
Ben mi bilmem. Discord'dayken hala yanında mı?
Yok ark Yok arkada arkadaş arkadaşım girmeye çalışıyor.
Evet, yayında.
Arkadaşım girmeye çalışıyor.
PlayStation'a yeni bir oyun geldi bedava.
Geldi bedava.
Arkadaşım yüklemeden önce bir görmek istiyor.
ona göre yükleyeceğim.
Hala giremedim.
Hala giremedim.
Ya bak yayına giriyorum da tam ekran olmuyor.
Olmaz tabii.
Olmaz tabii.
Bende de değil çünkü.
İşte YouTube'dan görüntüleye basıyorum, şey oluyor. Göstermiyor. He bu girdim lan.
Girdin mi?
Değil mi?
Hı hı.
Şu an görüyor musun? Ha, geldin.
Sen bu ekranda ne yapıyorsun?
Ben Kayra Kuzey. Ben Kayra'nın kuzeyi. Şu an görüyor musun ekranı?
Evet, şu an ekranı görüyorum da bu ekran ne?
Oyun ekranı. Bak şu an oyun açıldı mı?
Başlat o zaman.
Sen oyun açıldı mı sende? Bak, bak burada karakterler var, görüyor musun?
Açıldı şimdi. O Mira dediğin karakter kim?
Mira, he, bu Anvil.
Yani bu anı
Ee, bu benim şu an gösterdiğim karakter.
Hangisi?
Özelliği yere bir tane Anvil.
Dahliye mi? He.
Mira'ya ben.
Abi.
Yere bir tane kalkan kuruyor. İstediği zaman bu kalkanın camını kırabiliyor.
camını kırabiliyor.
Abi bu arada maça girsene o zaman.
Tamam. Burada bütün karakterlerin parası şeyle alınıyor diye biliyorum. Şu mavi şeyle, aynı şeydeki gibi, oyundaki gibi. Tamam, bir maça girelim. Bir arada benim bu karakter favori karakterim olduğum için hep karakter kendi kendine seçiliyor. Favoriye ekledim.
Hı. Bu arada yayına da sesin gidiyor galiba.
Büyük ihtimalle bilmiyorum, emin değilim. Yayına sesim gidiyor mu?
Yayına da sesin gidiyor. İç içe senin sesin bence.
Bir şey olmaz.
Mina şu an yayından ayrıldı.
Yayına başkası gelirse nane yersin ama.
Niye?
E adamlar bu ne abi?
Tamam yemem.
Abi bir dakika, ben şu an Kayrasılar mı senin YouTube şeyin?
Efendim? Evet.
Bu arada adı nedir? Nasıl şey yapabilirim? Mesaj yazabilirim?
Bilmiyorum. PlayStation'da nasıl yapıldığını bilmiyorum.
PlayStation'da nasıl yapılır mı?
Bak ben Anvil aldım. Biri Ronin aldı. Bir de her karakterin pasifi de var ultisiyle yanında. Mesela benim karakterin pasifi hani flash bombaları var ya.
Flash bombaları var ya.
He.
Onlara dayanıklı gözlüğü ve kulaklığı sayesinde.
Bu arada gireceğim mi oyuna?
Girdim şu an. Şu an oyuna geçiliyor. Görmüyor musun?
Ya ben de şu an ready falan yazıyor ekranda.
Ya ne var kayra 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 yapıyorsunuz ya. He, oyun başladı.
He, oyun başlamış.
Bu arada senin sesin yayına gidiyor yemin ederim.
E, gitsin bir şey olmaz. Daha iyi. Anvil.
Anvil.
Ronin.
Ronin.
Oğlum benim sesim niye yayına gidiyor?
Dima.
Kapa şu yayını.
E, kendi sesini kapa.
Kendi sesini kapat.
Belki düzelir.
All together. Watch the flanks.
Şimdi ben oyundayım ya. Burada silah seçimi var. Ama param olmadığı için bunları seçemiyorum. Bu yüzden hiçbir şey satın almayacağım. İlk başta silah almadan oynayacağım. Takla.
He böyle bak.
Activate the bomb or eliminate all enemies.
Dans da edebiliyoruz. Fortnite gibi düşün.
Hangisini seçeceğim?
Sen şu an geç mi? Geçten mi geliyor yayın acaba sana? Çünkü ben şu an oyunu oynuyorum şu an. Dalıyoruz hatta.
Şu an daha uçaktan atlamadım. Şimdi atladım.
Nasıl? He, bir azıcık geç geliyor sana.
Artık geç geliyor.
Şu an kapışıyoruz.
Şu an kapışıyoruz.
Karakterini
Ben şu an yayın geçten giriyor.
evet, fark ettim.
sixty seconds remaining.
Bu adam orada çömelmiş yürüyor. Aa, bizimki düştü.
Bir atladı düştü.
Kaldırayım abim.
On, walk it off.
Kaldırayım abi.
Böyle kaldırabiliyoruz.
Böyle kaldırabiliyoruz.
Thanks, man.
Teşekkür ederim adamım benim.
I'm on the objective.
Ha, bir de bunu hackleyebiliyoruz. Hackledikten sonra da yukarıda bir süre başlıyor. Bu süre içinde bunlar defuse edemezlerse nanayı yiyorlar.
Ha, iyi.
Şu an bir kişi kalmış. Peki o kişi nerede?
He ya.
Bir kişi var ama nerede? Bombayı yalnız bırakmayın. Şimdi biz oraya gideriz, o bombayı çözer. Bu karakterin Deagle'ı var ama bazı karakterlerin ayrı silahlar sahip. E, bir karakterin özelliği bu.
Sen bir kişi öldürdün az önce.
Evet. Ya bak bu bombaladı.
Üf ya.
forty-five seconds remaining.
Yerdeki... Evet. Kaldırıyor beni. Karakterin özelliği bir tane karakterin özelliği drone'lu yolluyor, uzaktan can, canlandırabiliyor dostunu.
Öldün.
Tamam, geri kalktım.
thirty seconds remaining.
Bak drone atacak şimdi bana.
Not much time left.
Çünkü seninki geç geliyor. O drone beni uzaktan kaldırma özelliğine sahip. Uzaktan kaldırıyor yani, adamın özelliği bu. Oo, kapı açtı lan, ben bunu bilmiyordum. Aa, kapıyı açıp kapayabiliyoruz. Çok değişik. Ben bunu yeni gördüm. Ya adam nerede? Adam etrafta yok ama biz bombayı şey yaptık.
We're almost there.
Ya bu arada özelliğimi göstereyim. Şöyle bir şey, bunu kuruyor böyle bir yere. Dur, kurabilmem. Doğru yere kuruyor.
Bakayım. Daha yapmadım özelliğini.
Bak kurdu. Bak kuramadım. Neyse boş ver. Sonraki tur gösteririm.
Bekle, yayın yavaş.
Evet sayılır.
He şu a bu şeydeki oyunun şeysi değil mi?
Smashing.
Neydeki oyunun neysi?
E, sabotaj oyunu mu neydi o oyunda filan e, ya da neydi lan bir tane oyunda bu, bu aynı özel güçten vardı. Bence bu oyun başka oyunlardan çalıntı ama neyse.
Fortnite buna bağış bir şey yapmış. Artık oyun bedava. Normalde paralıydı oyun. Ama Fortnite sayesinde bedava oldu.
Bu arada
Enemies have the site.
Fortnite bu oyunu bedava de bedavalaştırdı.
Stop them.
Yani biri buraya tel atmış. Ya bu demek oluyor ki burada bir mal var.
bu, bu arada bu oyun mu şu an paralıydı? Rogue Company.
Deploying utility.
Bak şu an istediğim zaman bu camı kırıp
Bu arada bu oyun yemin bile edebilirim şeyin şeysi e, Rainbow'un çakması.
nasıl çok benzemiyor. Rainbow'da gözden görmüyorsun.
Use the bomb.
Bak. Ama bak bu Mira çalması işte. Mira çalması.
Ama Miro duvara şey kuruyor. Bu benzemiyor pek.
Oğlum bu kalkanla Mira'ya takıyor. Bu da bir çalıntı başka oyunda.
Doğru. Silah geliştirelim.
Smashing.
C dördümüzü geliştirelim. Çok güzel.
Kayra bir şey diyeceğim.
Efendim.
Adı nedir? E, istersen bir yarım saat sonra Fortnite girelim.
Emin değilim. Bir yarım saat sonra ben yemek yerim. Yemekten sonra belki. Ki büyük ihtimalle evet diyorum ama iş... Aa, yemekten sonra ödev yapacağım, doğru.
Peki oyun hep böyle mi yani? Ee, P U B G Mobile ambarı gibi mi?
Sayılır.
Kayra bu bildiğin P U B G Mobile ambarı mı?
Ambarı ne demek?
Ambar bilmiyor mu?
Mantıken.
Lethal out.
I'm on the objective.
We control the site. Defend.